Yukarıda içine koy, kalanları kalıplarını limonların üstüne bakın. Öbürlerini kaldır. Bir şekilde alacak. Aynen. Aynen aynen. Yani ben hakkaniyetli yaptığını düşünüyorum. Tabii olması gereken
Şey konusunda sonuçta adama
Çünkü emek veriyorum, para veriyorum. Ben de kendi kullanmıyorum.
Vereyim.
Ben alırım.
Tamam tamam
Uykular kaldı mı? Yüzüğü burayı niye vuruluyor? Öyle mi? O kadar şeymiş ya, ben o kadar fark etmemiştim. Şöyle de burasını kapatıyor mu böyle? Bunu bile koyuyorum. Bana kötü koydum. Evet, dedim de vardı. O nerede? Olmuş köşeye koydum. Şey sana koydum. Aynı şey gelişimi çok Yerine Yerine
Allah kabul etsin. Hakkını helal et. Seni çektim. Çünkü ne kadar zaman oldu şimdi? Kaç dakika oldu biz uygulama yapalı?
45 dakika falan var.
45 dakika oldu mu? Şimdi 45 dakika önce bir uygulama yaptık kardeşimize. Şu an iyi misin? Yani ağrıların var mı?
Çok az var.
Çok az var. Bu şekilde oturabiliyor muydun hiç?
Mümkün değil. Namaz kılamıyordum ki.
Namaz kılamıyordun. Yani dün namaz kılamadın.
Sandalyede kıldım zaten.
Sandalyede kıldın. Bugün uygulamadan sonra bir 45 dakika bir saat önce bir LifeWave bantlarını taktık. XO beraber gittik. Cuma'yı farzını kıldık. Geldik evde sünnetleri kılarken de ben ondan habersiz bir iki rekatını çekeyim dedim. Hakkını da bana helal etsin. Dişine helallik alıyorum. Dedim biraz sonra bir, çünkü gelirken de çok güzel bir yürüme yaptı. Şok olduk. Kendi de diyor ki zaten ben diyor önceden bunun etkisini bildiğim için diyor. Yani Allah'a önce sonra da bantlara güvendim diye gittim diyor. Şu an nasıl, iyisin değil mi?
Daha iyiyim çok şükür.
Daha iyisin. Yani dün hiç bu hareketleri yapamıyordun. Doğru mudur? Daha Çok rahat oturdun değil mi şu an? Yani ağrı düzeyin şu an 10 üzerinden bize ne kadar ne söyleyebilirsin?
8'i gitti diyebilirim.
Yani 2 olmasına rağmen ama hareketlerin tamamen düzeldi neredeyse, değil mi?
Tabii ki şimdi oturmam normal yani oturmamda sancı çünkü tampon bastırıyor.
Aynen.
Tampon bastırdığı için ağrıyor.
Yani normal namaz kılamıyordun dün.
Namaz kılamıyor, eğilemiyorum ki.
Şu eylemiyordun.
Eğilince açıldığı için, yara açıldığı için eğilemiyordum.
Aynen. Söylemek istediğin bir şey var mı? Herkese bu ürünleri yine tavsiye eder misin? Biraz daha etkisini gördün. Şu an yüzün gülüyor çünkü. Allah kabul etsin. Bize de dua et.
Yani şöyle söyleyeyim ben. Şimdi şifa Allah'tan. Şifa Allah'tan.
Evet.
Ama tavsiye edebileceğim bir şey çünkü sağlık çok önemli. Başa gelmeden kimse anlamıyor. Ben ameliyat masasına yatmadan önce hiçbir şeyden farkında değildim. Önemsemiyoruz ama gerçekten ihtiyacım var. Her şeyden önce sağlık. Onu bilirim, onu söylerim. Ben faydasını gördüm, inşallah siz de görürsünüz. Hadi size de tavsiye ederim yani. Bu kadar söyleyeceğim.